Programımız bu topraklar için verdiğimiz akabindeki program akışımız özetle şu şekilde olacaktır. Hafızımız Derneği'nin tanıtım videosu, dernek yönetimi adına Sayın Mustafa Düzenli hocamızın konuşması, İskenderun İmam Hatipliler Derneği tarafından hazırlanan Temmuz'a temalı belgesel gösterimi, 15 Temmuz darbe girişimi sırasında gazi olan
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Zifiri perdeler, hakikatin inkişafıyla yırtılıp, karanlığın tehditkar sesi rahmani bir haykırışla susturuldu. Üzerine toprak atılan değerlerimizin yeniden filizlenmeye başladığı gün bugündür.
Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Kurum Amirlerim, Mehmet Başkanım, değerli öğrencilerimiz, değerli misafirlerimiz, çok değerli hazirun. Düzenlemiş olmuş olduğumuz 28 Şubat'tan 15 Temmuz'a temalı konferansımıza hoş geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hatip'teki okul arkadaşlarımızla yaptığımız bir istişare toplantısında karar verdik. Biz o toplantıda dedik yine 28 Şubat'ta atılan bu fitne, fesat tohumlarının son noktası 15 Temmuz gecesiydi. 28 Şubat'ta eğitim sistemine sızan şer ve fitne odakları 15 Temmuz darbe gecesinde yapmaya hedeflediklerini başaramadılar. Biz dedik yine öğrencilerimizi unuttuk. Okulda yetişen neslimize sahip çıkmayı unuttuk. Biz unutunca bazı şer odakları, fitne odakları bizim boş bıraktığımız, ihmal ettiğimiz bu hususları, bu noktaları doldurdular. Evlerimizden sizleri aldılar, indirilmiş din yerine uydurulmuş kendi istedikleri dinleri öğreterek bu aziz millete bir silah olarak kullanmaya çalıştılar.
15 Temmuz gecesi aramızda gazi olarak bulunan arkadaşlarımızdan razı olsun ve o gece mücadele eden tüm gazilerimizden, tüm şehitlerimizden Yüce Rabbim gani gani razı olsun. Onlar sayesinde aydınlık yarınlarımıza, bugünlerimize ve bu konferansımızı bu kadar rahatlıkla yapabilmekteyiz.
Değerli çocuklar, değerli gençler, değerli büyüklerimiz, Hakan kardeşim çok güzel bir konuşma yaptı. Ona katılmamak mümkün değil. Tabii ülkemiz büyük bir badireden geçti. Büyük şer güçlerinin etkisinde Allah'a çok şükür, elhamdülillah bunların hepsini atlattık, kurtulduk. Ama daha hiçbir şey bitmiş değil. Daha önümüzde uzun günler var. Yani 15 Temmuz'da ilk defa millet olmanın vasfına eriştik. Üstümüzdeki ölü toprağını attık. İlk defa kardeşliği, birliği, beraberliği hissettik. Yani Allah'a çok şükürler. Ben önce bir musibet olarak görüyordum 15 Temmuz'u. Bir ay sahalardan uzaklaşmadık. Sağ olun, böyle kahraman, milliyetçi bir İskenderun halkının da belediye başkanı olarak Yüce Rabbime şükrediyorum. Ama dediğiniz gibi bu musibet bir hayra vesile oldu. Yoksa bir sene daha beklemiş olsalardı demek ki anahtar teslimi gireceklerdi. Allah gecinden versin, ülkeyi parçalayacaklardı. Bunlara insan demek bile mümkün değil. Bunlara gerçekten şerefsiz, namussuz, ahlaksız, akıllarını kiraya veren, bunlar affedersin, satlık insanlar.
Çok değerli gazi kardeşlerim. Evet, konuşmacı kardeşim önce Hasan diye bahsetti. Hasan farklı bir kişi değil, benim babam. Onu da rahmetle yad ediyorum. Bütün şehitlerimizi anıyorum. Gazilerimizi anıyorum. Hepsine Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Allah onların şefaatlerine bizi ilhak eylesin. Şimdi tabii 28 Şubat ve 15 Temmuz konulu bir konferans. Nereden nereye geldik? Çok güzel bir konu seçmiş kardeşlerim. Dernek Başkanı Hakan kardeşim. 28 Şubat'ta ben daha yeni kaymakam olmuştum. Belki burada gençlerimizin çoğu yoktu. Bizim başkanımız ve değerli öğretmenlerimiz, büyüklerimiz o günleri bilirler. Tabii şer tohumu ekilmişti ve 28 Şubat'ta bu tohumdan meyve almaya kalktı bir takım zındıklar, bir takım insanlar. Ama Cenab-ı Hak buna müsaade etmedi. Selamların en güzeli olan Cenab-ı Hakk'ın selamıyla.